Selamlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 102 Muhammed Salah için top açılımı yapacağız. Erken gelirse eğer buradan bu ücretsiz açılımı da yapacağız. Buradan hocam 104 Courtois ve 104 Palmer'ın olduğu paketten de top açılımı yapacağız. Evet, başlıyoruz. Öncelikle bu ücretsiz Şampiyonlar Ligi açılımını yaparak başlayalım. Şampiyonlar Ligi potabından bakalım kim gelecek. Buradan John Stones'u isterim aslında. Gelse kötü olmaz yani. Bakalım kim gelecek. Çok aşırı istediğim biri yok ama kim geliyor bakalım. İspanya Ligi'nden 4 numaralı formasıyla Araujo geldi. Hoş geldin Araujo. Ronald Araujo. 99 oluyor. İyi bir oyuncu, denenebilir. Şimdi hocam Muhammed Salah için deneyeceğiz. Umarım erken çıkar. Tek atar mıyız? Tek atar mıyız be? Güzel geliyor. Hadi bakalım. Tek atar mıyız? Ah be, Robertson geldi. Andrew Robertson. Bu çok iyi olmadı. Hocam iptal dedim. Girdim içeri. Muhammed Salah'a tıkladım. Özelliklerine baktım. Hadi gel. Muhammed Salah'a ver bana. Bakalım gelecek mi? Hocam ah be, gelmedi. İkinci topta da gelmedi. Diego Jota geldi hocam. Evet, hoş geldin Diego Jota. Şimdi hocam herkes videoyu beğenebilir mi? Bunu videoyu beğenenler için açacağım. Videoyu beğenenler için gelsin. Hadi bakalım. Sizin için açtım. Geliyor mu? Gelsin be. Virgil van Dijk geldi. Yani 99'luk Van Dijk. Çok iyi değil. Hocam hadi be. İki top kaldı. Ne olur gel ya. Gelmeyecek gibi bir his de var içimde ama bakalım gelmesi lazım. Ne olur gel. Ah be, Chiesa. Senin bombacı kartın var zaten bizde ama. Sen gelip ne yapıyorsun? Son top ya. Ne olur gel. Gelmesi lazım abi. Gelmesi lazım. Gel. Gel Muhammed Salah hadi be.
McAllister geldi. Ah be. Evet hocam, bir gün geçti ve tekrar buradayız. 300 MC yükledik ve şimdi Muhammed Salah için devam edeceğiz. Net çıkacak ama inşallah burada tek atarız ve kalan için en azından 2 tane de olsa Palmer'dan deneyebiliriz. Bakalım gelecek mi? Epic mi geliyor? Ne oluyor? Bakalım ne olacak? Muhammed Salah ver. 2 tane de şeyden deneyek. Showtime'dan deneyek. Ve geldi, evet. Muhammed Salah geldi. Çok güzel. Çok güzel hocam. Aldık Muhammed Salah'ımızı. Geri kalan da Showtime'dan deneyeceğiz. Buradan da daha önce 7 tane açmıştık. Bakalım bir şey gelecek mi? Bastık hocam. Gelmiyor. Evet. Angel Correa geldi. Biz istediğimizi aldık aslında yani. Buradan çıkıp çıkmaması çok da önemli değil. Buradan Palmer'a tıkladık. Evet. Bastık. Gelmedi. Gonçalo Guedes. Evet hocam, Muhammed Salah'ı biz aldık. Çok güzel oldu. Ama <laughs> son iki top kala gelmesi aslında çok iyi değil ama yine de aldık mı aldık. Şimdi hocam buradan geliyoruz. Salah Reis. Buradan buraya aldık Muhammed Salah'ı. Seviye antrenmanı dedik. Öncesinde şey yapacağım. Pozisyon antrenmanı basacağım. Santrafor gelirse güzel olur. Santrafor'da oynatmayı düşünüyorum. Sağ açıkta zaten oynuyor bu adam ya. Sağ açık ne alaka? Bu sefer de sağ kanat geldi. 5 pozisyon antrenmanımız var. Gel hadi santrafor. Gizli forvet geldi. Santrafor'u ver. İşte bu. İşte bu hocam. Güzel oldu bu. Muhammed Salah. Buraya attık. Seviye antrenmanı dedik. Bastık. 25 seviye ve Muhammed Salah 102 oldu. Şimdi hocam bunu şey de yapmak istiyorum.
Özel basım da yapmak istiyorum. Santrafor basımı. Şu şekilde. Evet hocam, basım bu şekilde. Overall'ını da düşürmeden santrafor olarak bastım Muhammed Salah'ı. Bence böyle daha iyi oldu. Özelliklerine bakalım. 102 Muhammed Salah. Verimli kanat. 93 ofansif farkındalık. Top kontrolü, top sürme 90. Bitiricilik 90. Falso 82. Hız 95, hızlanma 93, şut gücü 85. 89 denge, 89 dayanıklılık. Nadiren kullanıyor zayıf ayağını. Ortaymış. Zayıf ayağını çok iyi kullanmıyor. Sol ayaklı. Makas çalım, çift vuruş gibi önemli becerilere de sahip. Dış plasesi de var. Bu da güzel. Böyle bir oyuncu hocam. Bence gayet iyi. Yani 600 MC'ye çıkartmamız çok iyi olmadı ama yine de olsun. Çok da kötü olmadı. Evet hocam, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.